Bismillahirrahmanirrahim. Dünyadaki en güzel ve en özel duygulardan birisi aşk duygusudur hocam. Bir insanın birisine aşık olması kadar doğal, özel ve güzel bir şey yok. Yeter ki helal dairede olsun. Allah haramlardan muhafaza eylesin. Günahlara düşmekten muhafaza eylesin. Kötü işlere götürecek adımlar atmaktan Allah muhafaza eylesin. Bu takım sıkıntılar ki zina, Allah muhafaza eylesin. Çok büyük günahlardan. Bu zina ile alakalı mesela ayeti kerimede Allah Teala dikkat edin. Bak, zina yapmayın demiyor. Zinaya yaklaşmayın diyor. <laughs> Yaklaşmayın. Anladın? Yani ona yaklaşmak bile tehlikeli. Allah muhafaza etsin. Aşk deyince çünkü insanın aşk, meşk, hani o, ona da aşk olsun, o da bana aşk olsun. Böyle bir şey değil. Helal dairede hocam. Adam evli, eşi var, hanımı var, kocası var, kadın veya erkek birbiri için, yani zıttını düşünelim. Erkek birisi hanımı için, bir ablam, bir bacım kocası için. Evliler ama bir soğukluk var arada, bir muhabbetsizlik var. Böyle aşk işte, o birbirine aşk isteyebilir. Çünkü günümüzde herkes aşık olduğu insanla evlenmiyor. Bir insanın birine aşık olması, ondan sonra helal dairede, İslami çerçevede adımlar atılıp evlilik yolu ve nihayetinde evlilik, nikah, değil mi? Allah Resulü birbirini sevenler için nikahtan daha güzel bir şey yoktur buyuruyor. Ama herkes böyle şanslı değil maalesef. İşte bu tarz kardeşlerimin okuyabileceği aşk duası hocam. Birisini kendine aşık etmek, sana karşı güzel duygular, o aşk duygularını beslemesini sağlamak. Bunlar <clears throat> Allah-u Teala Celle Celaluhu'nun mübarek Esmaül Hüsna'sına, o güzel esmalara, bir, bir takım dualara böyle sarılarak, sığınılarak yapılabilecek terkiplerdir kardeşlerim. İnşallah onlardan bahsedeceğim size. <coughs> Kaynaklarda aşk duası olarak birden fazla dua var. Ben birkaç tanesini inşallah vaktim yettiği kadar size anlatmaya gayret edeceğim. <clears throat> Sevgili kardeşlerim, aşk duası aynı zamanda bir hacet duası hükmündedir, biliyor musun? Kaynaklarda öyle geçiyor. Ben bu duamızda önce aşk duasının usul ve adabına yönelik biraz bilgi vereceğim. Sonra yapılış biçimini ve okunacak duaları size söyleyeceğim. Değerli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, bu beşeri aşkın Allah nazarında pek kıymeti yok aslında, biliyor musun?
Ama beşeri aşk olmasın demek o da yanlış. İnsanları Allah Teala diyor, biz bir erkekten bir dişiden yarattık diyor. Tamamen böyle bütün işini ona vermek, aşk meşk işiyle uğraşmak da yanlış. Aşk yoktur demek. <laughs> O da yanlış yani. Bizi bir erkekten bir kadından yaratan Allah Celle Celaluhu. Onların arasına sevgi tohumları eken Allah Celle Celaluhu. Bu konuda öyle diyor. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda sevgi ve merhamet var etmesi onun varlığının delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için ibret vardır diyor Rum suresinin yirmi birinci ayetinde. Demek ki eşler arasında aşk, sevgi, muhabbet, bu duygular Allah'ın izniyle kardeşlerim güzel, hayata güzel tesir eden, etki eden duygulardır değil mi? Ya şimdi <coughs> aşk duası dinen evlenmesinde bir mahzur olmayan kimseler için yapılabilir kardeşler. Ancak böyle evlenmesi caiz olmayan insanlarla bunu okumak o da caiz değildir. Allah Teala öyle bir duayı da kabul etmez zaten. Bir yakarıştır çünkü bu. Anladınız mı? Burada diğer dualarda olduğu gibi abdest alıp kardeşlerim ondan sonra e, abdestli bir şekilde okumak lazım duayı bir. Bu duayı okumadan önce böyle ihtiyaç sahiplerine birkaç üç beş böyle sadaka vermek, onları sevindirmek, onların duasını almak. Çünkü azıcık sadaka çok musibeti def eder, rahmet kapılarını açar. Yalnız başınızayken kardeşlerim, bu çünkü bir zikir olmanın ötesinde bir niyazdır. Gözden uzak bir yerde, tenha bir yerde inşallah Allah Teala'ya iltica etmektir. Ve özellikle böyle cuma geceleri, gece vakitleri, seher namazı, teheccüd vakti gibi vakitleri kardeşlerim kollamak lazım. Ondan sonra o abdestini alırsın, oturursun, kıbleye döner, diz çöker, ellerini açarsın. Sırayla kardeşlerim, Euzu Besmele çekip on iki tane Esmaül Hüsna söyleyeceğim size. Onları okursunuz. on iki tane Esmaül Hüsna. Ya Selam, Ya Allah. Ya Rahman, Ya Allah. Ya Vehhab, Ya Allah. Ya Bari, Ya Allah. Ya Latif, Ya Allah. Ya Hafid, Ya Allah. Ya Kebir, Ya Allah. Ya Azim, Ya Allah. Ya Mecid, Ya Allah. Ya Muhsi, Ya Allah. Ya Vekil, Ya Allah. Ya Kadir, Ya Allah. Celle Celaluhu. Bakın bu esmalar, <coughs> bu on iki esmanın ortak özelliği Allah'ın güç ve kudretini yansıtmaları.
ve Allah'ın sonsuz merhametini dile getirmeleridir. Sevgili kardeşlerim, sırasıyla bu esmaları okuruz. Ondan sonra niyetimizi ederiz. Ya Rabbi, falanca kulun için bana karşı muhabbet duymasını istiyorum. Ya Rabbi, eşim için, eşim falancanın bana daha çok muhabbet duymasını istiyorum. Ya Rabbi. Bu şekilde kardeşler niyetinizi yaparsınız. Amin dersiniz. Elinizi yüzünüze sürersiniz. Allah'a dayanırsınız kardeşler. Hayır olan inşallah, hayır olan şeyleri istemek caizdir. Bu esmalar çok güzel esmalardır. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Falanca, falanca, falancayı, işte kimse, eşim filancayı, işte evlisin ama aşk yok aranda veya birisini çok seviyorsun, hayatında kimse olmadığını biliyorsun. Onunla bir muhabbet inşallah hayırlıysa hakkında Ya Rabbi, hayırlıysa nasip et demek, onun ismini zikretmek, anladın? Ondan sonra da amin der, duanı eder, elini yüzüne sürersin, duanı bitirmiş olursun. Kişi duasını bitirdikten sonra Allah'a dayanmalı. Hayırla şer olan her şeyin Allah'tan geldiğine koşulsuz şartsız iman etmeli. Zira kul dua edecek, Allah takdir ederse kulunun yüzüne merhametini gösterecek. Peki böyle aşk büyüsü falan Allah muhafaza. Yani büyüye tevessül eden kişileri de uyarayım ben, Allah muhafaza. Böyle medyumlara gidip çeşitli aşk büyüleri bilmem neler cık, haramdır kardeşlerim. Büyü yapmak, büyü yaptırmak büyük günahtır. Öyle bir şeye sakın sakın tevessül etmeyin. Allah'a el açın. Ya Rabbi ben falanca kişiyi seviyorum. O da senin kulun, ben de senin kulun. Ya Rabbi ben ona aşığım. Onun da bana aşık olmasını istiyorum ya Rabbi. Eğer benim için bu hayırlıysa bunu bana nasip et. Amin. Anladın? Bu esmalarla beraber <coughs> on iki tane Esma-ül Hüsna ile beraber dua etmektir kardeşlerim. Aşk duası budur. Allah'ım gönlünüzden geçen güzellikleri hakkınızda hayırlıysa inşallah avuçlarınıza koysun. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.